Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 13 Mayıs 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, alacak olduğunuz enerjiler sayesinde hayatınızın her noktasında dikkatleri üzerinize çekebileceksiniz. Merkür'den alacağınız etki, özellikle iletişim ile ilgili konularda pürüzleri giderme noktasında son derece şanslı olacağınıza işaret etmekte. Ancak, gün içerisinde mantığınıza yatmayan her türlü olumsuzluktan da uzak durmalısınız. Sürekli olarak çözüm arayışında olmak ister istemez zihinsel olarak rahatsızlık yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Bugün iletişim içinde olmak istediğin kişilerle çıkan aksilikler sebebiyle görüşemeyebilirsin. Fakat bu aksiliklerin seni sinirlendirmesine ve negatif duygular içine atmamasına dikkat etmelisin. Öte yandan özel hayatında partnerine karşı daha açık davranman gerekiyor. Senin suskunluğun, yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Sana tavsiyem akşama doğru partnerinle konuşabileceğin zamanlar yaratman yönünde olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliği olmayanlar için güzel gelişmeler meydana gelebilir. Enerjiler açısından yoğunluk söz konusu. Birlikteliğiniz varsa ve aranızda herhangi bir soğukluk söz konusu ise, bugün içerisinde çözümleme yolunda önemli adımlar atabilirsiniz. Gün içerisinde anlaşmaya ve uyum sağlamaya bir hayli hevesli olacaksınız. Koç burcu, kariyer yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda biraz daha pozitif yaklaşımlar içerisine giriyorsunuz. Ortaya çıkabilecek her türlü olumsuzlukların üstesinden gelebilecek güce sahipsiniz. Mesleki aktiviteler üzerinde yoğunluk gösteriyorsunuz. Fırsatları değerlendirme açısından da güzel gelişmeler yaşanmaya başlıyor. İçinde bulunduğunuz olumlu etkileri iyi değerlendirmeye çalışın. Gün içerisinde finansal olarak güzel etkiler alıyorsunuz. Ancak harcamalar konusunda biraz daha beklemede kalmanız gereken anlar da olabilir. Fırsatları değerlendirmek isterken herhangi bir engelleme ile karşılaşmayacak olmanız da sizin yararınıza olacak. Değerlendirmelerinizi finansal durumunuza uygun yapmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi rahatsız eden her türlü konu üzerinde yatkınlık gösteriyorsunuz. Sahip olduğunuz değerleri korumak isterken zaman zaman engellemeler ile karşı karşıya kalabilirsiniz ancak içinizdeki arzu ve istek sayesinde her türlü zorluğun üstesinden gelebileceksiniz.
Dengeli enerjiler alıyorsunuz. Haklarınızı koruma noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durum sizi memnun etmeye başlayacak. Bugün yakın çevrendeki insanların sorunları gündeme gelebilir. Yaşanan bu sıkıntılarda sevdiklerinin yanında olman, sorunların çözümü adına karşındakini oldukça destekleyecektir. Bu sebeple zaman planlamanı dikkatli yapmanı ve sevdiklerine vakit ayırmanı tavsiye ederim. Öte yandan özellikle iş yerinde yarım bıraktığın ve gün geçtikçe biriken işlerinin üzerine eğilmen gerekiyor. Aksi takdirde ileride fazlaca sıkışabilir ve işlerin üstesinden gelmekte zorlanabilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün hassasiyet göstermeye başlıyorsunuz. Birlikteliğinize olan ilginiz üst seviyelerde ve bu da birlikte olduğunuz kişiyle aranızda herhangi bir sorun varsa gün içerisinde çözüme kavuşturacağınız anlamına geliyor. Zorlandığınız anlar da olacak ancak günün sonunda yüzünüz gülecek. Günün tamamında ilişkinize sarılacak ve huzur açısından gerekli olan her şeyi yerine getireceksiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda sizi tetikleyecek bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çözümlemek istediğiniz veya uzun zamandır beklemeye aldığınız girişimleriniz konusunda harekete geçmeye başlıyorsunuz. Ulaştığınız her başarıdan sonra motivasyonunuz üst seviyelere çıkacak. Motivasyonunuz yükselmesi, alışık olmadığınız adımlar atacağınız veya girişimlerde bulunabileceğinize de işaret etmekte. Söz konusu finansal durumunuz olduğunda, gün içerisinde kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Maaşınızı yeni almış ya da beklediğiniz para elinize geçmiş olabilir. Biraz rahatlama içerisine gireceksiniz ancak bu parayı doğru değerlendiremediğiniz takdirde tekrardan sıkıntıya gireceğinizi de unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, gün içerisinde kendinizi ifade ediş biçiminizde farklılıklar meydana gelebilir. Burcunuzun özelliklerinden dolayı zaten değişim ve yeniliğe son derece açıksınız. Farklı olan her şey ilginizi çekmeye başlıyor. Normal zamanlarda garip bulacağınız davranışları bugün içerisinde sergilemek fazlasıyla hoşunuza gidebilir. Etkili sayılabilecek enerjiler alıyorsunuz. Cesaretiniz de üst seviyelerde olacak. Gelişmeleri doğru değerlendirmeye çalışın. Son günlerde fikrin sürekli değişiyor ve hayatındaki birçok konuda kendinden emin olamıyorsun. Özellikle yeni başladığın ilişkiler konusunda aceleci bir karar vermekten kaçınman gerekiyor. Kendine ne istediğini anlamak için zaman tanımalı ve düşüncelerin konusunda emin olduğunda bir adım atmalısın. Öte yandan kariyer anlamında oldukça başarı sağladığın bir gün olabilir. Sağladığın bu başarı sayesinde kendine güvenini ve motivasyonunu arttırabilirsin.
İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizi ve düşüncelerinizi açığa çıkarmaktan kaçınmayacaksınız. Baskın karakterinizi biraz olsun kenara bırakacak, huzur ve mutluluk arayışa yöneleceksiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları artık nasıl çözümleyeceğinizi de iyi biliyorsunuz. Aşk hayatınızda temkinli olduğunuz sürece önemli bir sorun yaşamayacaksınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda karşınıza istemediğiniz durumlar çıkabilir ancak bu olumsuzluklar karşısında gerginliğe düşmek yerine toparlanma içerisine girmek çok daha mantıklı bir yaklaşım olacaktır. Düşüncelerinizi açığa çıkarmaktan kaçınmamalısınız. Sabırlı olduğunuz sürece sizi rahatlatacak ve memnun edecek gelişmelere bir adım daha yaklaşacaksınız. Maddi durumunuz söz konusu olduğunda, gün içerisinde çok daha aktif olmaya başlıyorsunuz. Düşüncelerinizi uygulama açısından rahatlık gözlenecek. Finansal olarak her türlü şarta ayak uydurmayı başaracaksınız. Sosyal hayatınızın hareketlenecek olması, beklenmedik harcamalar gerçekleştireceğiniz anlamına da geliyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sosyal hayatınız ile ilgili konularda ikili ilişkileri ilgilendirecek etkiler almaya başlıyorsunuz ve bu durum bir değişim yaşayabileceğiniz anlamına gelmekte. Dengeli sayılabilecek enerjiler gün içerisinde sizinle olacak. Sizin için anlam taşıyan her ne varsa bugün daha farklı bir bakış açısı ile ele alabilirsiniz. Sahip olduğunuz değerleri korumaya çalışıyorsunuz. Mutlaka pürüzler ve engellemelerle de karşı karşıya kalabilirsiniz ancak üstesinden geleceğinizi aklınızın bir köşesinde bulundurun. Garantici ve risk almaktan hoşlanmayan bir yapın var. Bu durum çoğu zaman seni çeşitli hatalardan ve olumsuzluklardan korusa da, senin için olumlu sonuçlar doğurabilecek konularda adım atmanı da engelliyor. Bu sebeple kafanda iyi değerlendirdiğini ve senin için olumlu sonuçlar getireceğini düşündüğün konularda adım atmaktan çekinmemeni tavsiye ederim. Öte yandan özellikle özel hayatında, haksızlığa uğradığını düşündüğün konuları açıkça dile getirmende fayda var. Aksi takdirde bu konuları kendi içinde büyütebilir ve sonucunda daha sert tepkiler sergileyebilirsin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz olsun ya da olmasın sosyal hayatınızda yaşanacak hareketlilik sayesinde yeni fırsatlarla karşılaşacaksınız. Aslında bu etki doğrultusunda hislerinizin testten geçeceğini de söylemek gerekiyor. Acaba gerçek sandığınız hisler gelip geçici mi, yoksa gelip geçici sandığınız hisler gerçek mi? Bugün bu konuda aydınlanacaksınız.
Yengeç Burcu, kariyer yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda kendinize olan güveniniz üst seviyelerde olacak. Sizi memnun edecek gelişmelerle karşılaştığınız sürece sorun ve sıkıntı yaşamayacak olmanız da önemli. Girişimlerinizi bu yönde yaptığınız sürece istediklerinize ulaşmanız çok zor olmayacaktır. Umutsuzluğa düşmeyeceğiniz, geleceği daha net görebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Söz konusu finansal durumunuz olduğunda gün içerisinde kendinizi zaman zaman rahatsız hissedebilirsiniz. Olumsuz düşüncelerinizi kendinizden uzak tutmanın yollarını aramalısınız. Bunu sağladığınız sürece sizi mutlu edecek ve içinizi rahatlatacak maddi etkilerle karşılaşmaya başlayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi daha doğru ifade etme olanağına sahipsiniz. Gelişmeler bu doğrultuda olduğu sürece yapacak olduğunuz tüm paylaşımlarda yenilenmeyle karşı karşıya geleceksiniz. Hatalarınızı ve ön yargılarınızı bir kenara bırakın. Esnek düşünmeye yatkınsınız. Alacağınız enerjileri daha doğru değerlendirmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumu tekrar tekrar gözden geçirme ihtimaliniz var. Özellikle yenilikler ve değişim konularında gün içerisinde kendinize gereğinden fazla yüklenmemeye çalışın. Bugün kariyerin ile ilgili atacağın adımlarda sistematik ve planlı davranmalısın. Kararlarını ani bir şekilde vermen, ayrıntıları gözden kaçırmana ve sonucunda çeşitli hatalar yapmana sebep olacaktır. Öte yandan takındığın öfkeli ruh haline dikkat etmen gerekiyor. Özellikle işlerin senin istediğin gibi gitmediği noktada, sinirlenmek yerine olaylara çözüm odaklı yaklaşmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karşılaşacağınız fırsatları değerlendirmek isterken herhangi bir engelleme ile karşılaşmayacaksınız. Başlangıçlar açısından son derece şanslı bir gün. Değişimlerden olumlu geri dönüşler almaya başlıyorsunuz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda sorumluluklarınızın üstesinden gelmekte ve başarıya ulaşmakta kararlıysanız öncelikli olarak kendinizi rahatlatmaya ihtiyacınız olacak. Doğru ifadeler sayesinde günü huzurlu geçirebilme şansınız var. Sizi motive edecek gelişmeler de yaşanabilir. Sosyal hayatınızın size sunacak olduklarını da doğru anlamda değerlendirmeye çalışın. Söz konusu maddi durumunuz olduğunda gün içerisinde kendinizi daha rahat ve huzurlu hissediyorsunuz. Daha iyisine sahip olmak istiyorsanız da yapacak olduğunuz ödemeleri veya planlamaları çok fazla geciktirmediğinizden emin olmalısınız. Odaklandığınız sürece gün içerisinde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Sadece olası gecikmelerin önüne geçmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hayatınızın her noktasında sizi biraz daha mutlu edecek olumlu enerjiler alıyor olacaksınız. Kişisel değerlerinizi koruma noktasında beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Gün içerisinde yeteneklerinizin farkına varmalı ve uygulama noktasında biraz daha hevesli olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumu gözden geçirmek sizin yararınıza olacaktır. Rahatsızlık verici koşullardan gün içerisinde uzaklaşabildiğiniz kadar uzaklaşmalısınız. Bugün çevrende yaşanan olaylardan kendince bir anlam çıkarmaya çalışabilirsin. Fakat bu durum olayları hatalı değerlendirmene ve yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Ayrıca yaşanan olaylarda fazla inatçı bir tutum sergilememeye ve karşındaki insanı da dinlemeye özen göstermelisin. Öte yandan özellikle kariyerin ile ilgili işlerin senin istediğin gibi gitmediği noktada fazla hırslı ve öfkeli davranmamaya dikkat etmen gerekiyor. Aksi takdirde yanlış adımlar atabilir ve sonucunda pişmanlık duyabilirsin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal yaklaşımlarınızı bir kenara bırakacak ve mantığınızı devreye sokmak isteyeceksiniz. Gelişmeleri bu şekilde daha rahat kontrol edebileceğinizi düşünüyorsunuz ki haklılık payınız da var. Kuruntuları ve kuşkuları bir kenara bırakın. Mantığınıza ve gördüklerinize odaklanmak gün içerisinde çok daha iyi bir tercih olacaktır. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda çevrenizde bulunan insanlara ikili diyaloglarda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İş ile ilgili konularda yapılan işler doğru olsa da gün içerisinde sizi memnun etmek epeyce zor olabilir. İşbirliği içerisinde olduğunuz insanlarla tartışma içerisine girmemeye çalışın. Maddi açıdan bugün içerisinde güzel gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız. Finansal durumunuzu koruma altına aldığınız sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Emeğinizin karşılığını da almaya başlıyorsunuz. Çabalarınız boşa olmayacak ve cebinizi biraz daha güçlendireceksiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizin açınızdan önemli sayılabilecek konularda biraz daha kararlı ve net davranmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz her türlü duruma ayak uydurmayı başaracağınız sürece gün içerisinde her şey sizin açınızdan yolunda gidebilir.
Üzerinizde bulunan baskı yavaş yavaş azalmaya başlıyor. İkili ilişkilerde gezegenlerden alacağınız etkiyle beraber ufak tefek testlerden geçeceksiniz. Değerlendirmelerinizi ve yaklaşımlarınızı buna göre yapmalısınız. Bugün içinde biriktirdiğin konuları dışa vurmak için yanlış bir gün. Kendini fazlasıyla duygusal hissettiğin bugün de, içindekileri karşındakine dökmek, fark etmeden fazla sert ve eleştirel bir tutum sergilemene neden olabilir. Ayrıca yaşanan olumsuzlukları kafanda büyütmemek konusunda da dikkatli olmalısın. Sana tavsiyem kendine dinlenebileceğin ve stresini azaltabileceğin bir gün ayırman ve isteklerin doğrultusunda hareket etmen olacaktır. Biraz yalnız kalmak, kendini beklemediğin kadar iyi hissetmene sebep olabilir. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, düşünmeye biraz daha zaman ayırmanız gerekiyor. Hisleriniz konusunda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Fırsatları yakalama noktasında sorun yaşamıyorsunuz ancak fazla rahat davranmak beklenmedik sorunlar yaşanabileceğine işaret etmekte. Birlikteliğinizi herhangi bir olumsuzluk içerisine sokmanıza neden olabilecek gelişmelerden uzak durmalısınız. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda her şeyi en ince ayrıntısına kadar değerlendirmek isteyeceksiniz. Çalışmalarınızla ilgili girişimlerde bulunacağınızda doğru zamanı kollamanız sizin açınızdan çok daha iyi olacak. Kafanızın içinde yer eden olumsuzlukları kendinizden uzak tutmalısınız, bu sayede odaklanmakta sorun yaşamazsınız. Başarıya ulaşma arzunuz bir hayli yüksek. Söz konusu maddi durumunuz olduğunda, bugün gün içerisinde çok kolay kararsızlığa düşebilirsiniz. Mücadele etme isteğiniz ne kadar yüksek olursa olsun, doğru noktalara odaklanamadığınız sürece ilerleme şansına da sahip olamayacaksınız. Yapacak olduğunuz harcamalar açısından biraz daha dengeli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yeniden oluşum ve içsel sıkıntılarınızı giderme açısından olumlu sayılacak enerjiler alıyorsunuz. Var olan tüm endişelerinizi kendinizden uzak tutmayı başaracaksınız. Kendi içinizde yaşadığınız sorunları ve sıkıntıları artık kafanıza takmamalısınız. İnanç gücünüz yüksek olacak. Planlamalarınızdan da olumlu geri dönüşler elde edebilirsiniz. Bugün yaratıcılığının yüksek olduğu bir gün. Yaratıcılığını yeteneğinle birleştirip, özellikle kariyer anlamında oldukça başarılı projelere imza atman mümkün olacaktır. Sadece kendine güvenini korumalı ve küçük ayrıntılar ile kafanı meşgul etmemelisin. Öte yandan özel hayatında çeşitli gelişmeler yaşanabilir. Kendini yeni insanlara ve olaylara açman sonucu, seni oldukça heyecanlandıracak gelişmeler ile karşılaşabilirsin.
Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sonuçlarına katlanamayacağınız girişimlerde bulunmamaya çalışın. Etkilerden istediğiniz sonuçları elde edemeyeceğiniz bir gün. Duygularınızın ve düşüncelerinizin sizi yanlış yönlendirme ihtimali var. Duygusal açıdan biraz gerileme yaşanıyor. Birlikteliğinizden uzaklaşmaya başlayacaksınız. Doğabilecek her türlü tartışmaya hazırlıklı olmalısınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda hem kendinizi hem de çevrenizde bulunan insanları tedirginliğe itebilecek her türlü olumsuzluktan uzak durmalısınız. İç dünyanızda yaşadığınız sorunları iş hayatınıza yansıtmamalısınız. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece biraz daha rahat hissetmeye başlayacaksınız. Aktif olacağınız bir gün ve bugün içerisinde yeterince dikkatli olmalısınız. Söz konusu maddi durumunuz olduğunda, gün içerisinde gelişmeleri yakından takip etmelisiniz. Yapacak olduğunuz harcamaların dozunu iyi ayarlayamadığınız sürece sıkıntıdan kurtulamayacağınızı ve düzlüğe çıkamayacağınızı artık anlamak zorundasınız. Gelişmelere olabildiğince yakın kalmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamınızın her noktasında ileriye yönelik planlama içerisinde olacaksınız. Hedefleriniz konusunda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Abartılı yaklaşımlarınızı bir kenara bıraktığınız sürece sorun ve sıkıntıları da kendinizden uzaklaştırmaya başlayacaksınız. Hedeflediğiniz konuma adım adım yaklaşıyorsunuz. Ayrıca, bugün içerisinde gerçekleştirmesi zor olan sözler vermemeye de dikkat edin. Bugün kendini fazlasıyla duygusal hissedebilirsin. Takındığın bu duygusal tutum, yakın çevren ile olan iletişimlerine yansıyabilir. Çeşitli yanlış anlaşılmalardan kaçınmak adına, olayları gözlemlemeden, aceleci bir tepki göstermekten kaçınmalısın. Öte yandan iş yerinde çevrenden gelen yapıcı eleştirilere kulak vermelisin. Sana yanlış yaptığını açıkça söylemeyen ve her konuda seninle aynı fikirde olan insanların samimiyetine güvenmemen gerekiyor. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kararsızlıktan olabildiğince uzak durmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiye bir yakın bir uzak davranıyor olmanız kafaların karışmasına neden oluyor. Sizi rahatsız edecek her türlü davranış, birlikte olduğunuz kişiyi çok daha fazla rahatsız edecektir. Önemsediğiniz bir ilişki içerisindeyseniz bu tür davranışları devam ettirmemek daha mantıklı.
Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün olumlu sayılacak etkiler alıyorsunuz. Pozitif yaklaşımlarınız sayesinde her türlü olumsuzluğun üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İş konusunda meşgul olacağınız bir sürece giriyorsunuz. Beklentileriniz ve yaklaşımlarınız baştan sona değişim gösterebilir. Çalışmalar konusunda biraz daha kararlı olmalısınız. Bugün, projelerinizi ilerletmek isterken gelişmeleri yakından takip etmeye başlıyorsunuz. Elde edeceğiniz her başarının karşılığını maddi olarak alacaksınız. Pastanın büyük dilimini siz alacaksınız ki bu tarz bir gelişmeye uzun zamandır ihtiyacınız vardı. Maddi durumunuzda düzelmeler meydana geliyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün karamsarlıktan uzaklaşıyorsunuz. Karakteristik özelliklerinizden kaynaklı olarak karamsarlığa düşmeye müsaitsiniz ancak bugün hiç de öyle olmayacak. Bireysel olarak kendinizi daha rahat ve güçlü hissediyorsunuz. Şans sizden yana. Hayatınızın hemen her noktasında muazzam sabır gücünüzü ortaya çıkartacaksınız. Olumsuzluklar ve engeller sizi yıldırmayacaktır. Çözüm odaklı yaklaşımlarınızdan yarar sağlayacağınız bir güne giriyorsunuz. Karşılaştığın her konuda mantığını ve sezgilerini kullanıyor, sonucunda da mutlaka karlı çıkıyorsun. Fakat karşılaştığın bu durumlarda bencilce düşünmekten kaçınmalı ve çevrendekilerin de yararını gözetmelisin. Bu durum sayesinde ilişkilerindeki bağın arttığını sen de fark edecek ve çevrendekilerin takdirini toplayacaksın. Öte yandan akşama doğru haftanın üzerinde bıraktığı yorgunluğu çevrene yansıtmamak konusunda dikkatli olmalısın. Kendine sakin ve dinlenebileceğin zamanlar yaratmak, enerjini yükseltmek adına faydalı olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, keyifli ve huzurlu olmanızı sağlayacak etkiler alıyorsunuz. Gözler sizin üzerinizde olabilir. Sanki sahnenin ışığı size vuruyor gibi hissedebilirsiniz. Duygusal değerleriniz açısından da önemli bir sorun yaşanmayacak. Üzerinizdeki baskının ve kontrolcü yaklaşımların biraz daha azalmaya başladığını görebilirsiniz. Keyifli bir gün sizi bekliyor. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda sahip olduğunuz imajın, karşılaşacağınız olumsuzluklardan dolayı zedelenme ihtimali var. Güne sıkıntılı başlıyorsunuz ancak öğleden sonra biraz daha istekli davranacağınız için sizi rahatlatacak gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Her olumsuz durum ile tek başınıza mücadele edemeyeceğinizi kabullenmeye çalışın. Söz konusu maddi durumunuz olduğunda gün içerisinde biraz daha rahatlık içerisinde olacaksınız. Sabah saatlerinde para harcamaya müsaitsiniz ancak öğleden sonra yaşanacak gelişmeler ile maddi konularda yeni planlamalar ya da arayışlar içerisinde girebilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün karşınıza çıkan fırsatları yerinde kullanmalı ya da kendi fırsatlarınızı yaratmaya çalışmalısınız. Zaman zaman gün içerisinde gelişecek durumlardan uzaklaşmak istediğiniz anlar da olabilir. Adım atma noktasında biraz daha istekli davranmanız gerekiyor. Bugün gelirlerini arttırmak konusunda çeşitli planlamalar içine girebilirsin. İlk etapta düşündüğün ve planladığın bu konuları kimseyle paylaşmamanda fayda var. Ayrıca kendine koyduğun hedefleri kafanda detaylıca düşünüp, planladıktan sonra adım atmak için tembel davranmaman gerekiyor. Öte yandan ailen ile yaşanabilecek fikir ayrılıkları ve tartışmalar konusunda dikkatli olmalısın. Karşı fikirlere daha saygılı olmanı ve düşüncelerini sakin bir dil ile açıklamanı tavsiye ederim. Kova burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün duygusal olarak düşük enerji altında olacaksınız ki bu da birlikteliğinizden biraz olsun uzaklaşabileceğiniz anlamına geliyor. Gelişmeler bu yönde olduğu sürece sorun ve sıkıntıların azalmayacağını, artarak karşınıza çıkacağını unutmamalısınız. Sinirsel gerginliklerle karşılaşmamak için gerekli olanlara odaklanmaya çalışın. Kova burcu kariyer yorumu. Bugün iş ve kariyer hayatınızda paylaşıma daha fazla önem vereceksiniz. Aktif davranıyorsunuz. Beklenmedik sürprizler ve güzelliklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişi veya kişilerle aranızdaki güven duygusunun tazelenecek olması da içinizi biraz olsun rahatlatabilir. Biraz yoğun bir gündeme sahipsiniz, zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi buna hazırlamalısınız. Maddi durumunuzla ilgili konularda tatsız sürprizlerle karşılaşmak istemiyor ve günü sorunsuz geçirmek istiyorsanız günlük olarak iyi bir planlama yapmalısınız. Alacak verecek konularında karmaşa yaşanabilir. Borcunuz varsa ve bununla ilgili bir ödeme yapacaksanız gecikme yaşanmamasını sağlamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamın kendi döngüsünden biraz olsun sıkılacak ve farklılık arayışa yöneleceksiniz. Elinizde olmayan nedenlerle karşılaştığınızda kendinize kızmamalısınız. Başınıza gelen olumlu ya da olumsuz her şeyin bir sebebi olduğunu ve en önemlisi bunların size olgunluk kazandırdığını unutmamalısınız. Bunlar sadece size özel hazırlanmış senaryolar değil. Mutluluklar olduğu kadar mutsuzluklar da olacaktır. Önemli olan bunlardan doğru dersleri çıkartıyor olmanız. Bugün özellikle iş yerinde kendini oldukça bunalmış ve sıkılmış hissedebilirsin.
Fakat bulunduğun konumdan ve yaptığın işten zevk almaman, verimini ve motivasyonunu oldukça azaltıyor. Bu sebeple sana tavsiyem bulunduğun anın ve yaptığın işin keyfini çıkarman ve bu durumların sana katacaklarına yoğunlaşman olacaktır. Öte yandan özel hayatında karar veremediğin ve arada kaldığın konular ile ilgili net bir görüş kazanabilirsin. Bu durum kafanda oluşan belirsizliklerden kurtulmanı sağlayacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün biraz daha hevesli davranmaya başlıyorsunuz. Birlikteliğinize olan ilginiz yoğun olduğu sürece partnerinizin sizden yana çok şikayetçi olmadığını artık anlamış olmalısınız. Sizin bu noktada yapmanız gereken tek şey biraz denge sağlamak olabilir. Duygusal olarak yaşadığınız iniş çıkışları gün içerisinde partnerinize fazla hissettirmemeye çalışın. Balık burcu, kariyer yorumu. Bugün sezgisel gücünüz üst seviyelere çıkıyor. Meslek hayatınızda karşılaştığınız olumsuzlukların üstesinden gelmekte sorun yaşamayacaksınız. Çalışmalarınıza yön verirken kendinizi daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. İç dünyanıza yönelmediğiniz sürece gün içerisinde her şey istediğiniz gibi ilerleyecek. Aksaklıklar herkesin iş hayatında olabilir, ufak tefek sorunları kafanıza takmamaya çalışın. Söz konusu maddi durumunuz olduğunda gün içerisinde sizi memnun edecek gelişmelere kapınızı açık tutmalısınız. Aslında bugün içerisinde isteseniz de istemeseniz de değişim ve yeniliklerle karşı karşıya kalacaksınız. Söz konusu maddiyat olduğunda, bugün hayallerden uzak, gerçekçi bir bakış açısına sahip olmanızda fayda var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.